Evet arkadaşlar, arka koltuklardan başlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle arka cepler var şöyle. Sonra burada Type-C girişi var şöyle iki yanda. Sonra klimalar var. Sonra şöyle hoparlörler var iki kapıda da. Sonra şöyle otomatik açmak için bir tane düğme var. Buna basıyorsunuz, açılıyor. Sonra burada cam açma şeyi var şöyle. Sonra tabii ki de arka koltuk ısıtmaları var. Sonra şöyle sinyal verdiğimizde gördüğünüz gibi şöyle yan kameraları açılıyor. Sonra navigasyon var şöyle gördüğünüz gibi. Sonra böyle kamerada yan arabaları gösteriyor. Şimdi babama bu araba nasıl, keyif alıyor musun diye soruyorum. Baba sende.
Bu araba çok güzel. Elektrikli araba kullanmak çok zevkli. Çok güzel hızlanıyor. Herkese tavsiye ediyoruz.
Peki Özlem abla, sen ne düşünüyorsun arabayla?
Bence de keyifli bir araba. Fazla teknolojik benim için. Ama farklı. Güzel bir deneyim.
Ha.
Hızlanma yapalım mı?
Yapın. Oo!
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, 7,5 saniyede 100 neydi? 100
100'e çıkıyor.
100'e çıkıyor. 100'e çıkıyor. Şimdi size Tesla ile bilgiler vereceğim. Tesla'nın sahibi bildiğiniz gibi Elon Musk. Sonra Amerikan firmasında çalışıyor. Fabrikaları Amerika, Çin, Almanya'da var. Sonra şimdi sürdüğümüz Model Y şeyi arkadan itişli standart motor deldin. Sonra neydi? 455 kilometre menzili vardır. Son hızı 217 kilometre bölü saattir. Sıfırdan 100'e 7,5 saniyede çıkmaktadır. Tesla.com.tr internet sitesinden Tesla fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son gördüğünüz gibi şöyle büyük bir sunroofumuz var. Yani şöyle şuradan başlıyor, böyle gidiyor. Sonra arkadaşlar şurada yan taraflarda ışıklar var. Şurası askılık şöyle. Biraz daha tümseklere dikkat ederek kullanabilir miyiz? Sonra şurada ışık var böyle. Tabii ki de burada da var.
Sonra arkadaşlar tabii ki de şöyle cepler var. Şöyle iki yanda. Sonra şurada gördüğünüz şu yer, orası kablosuz şeyler için, kablosuz şarj etmek için. Sonra şurada bir tane yerimiz var. Sonra işte burada yine şey var, dirseklik. Sonra bagajı şöyle büyük büyük bir bagaj var. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Tesla Model Y'yi tanıttık, inceledik. Size özelliklerinden bahsettim. Sonra işte içinde bir de oyunlar var. Oyun oynayabiliyorsunuz. Direksiyona geçip yükleyebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Çok güzel.